İnternetten para kazanmak gerçekten zor mu? Ya da internetten para kazanmak için illa bir eğitim mi satın almak gerekiyor? Hayır, internetten para kazanmak zor değil ve bir eğitim satın almanıza gerek yok. Bu videoda sizlere nasıl ücretsiz ve yatırımsız bir şekilde cep telefonunuzdan, tabletinizden veya bilgisayarınızdan nerede olursanız olun günlük elli dolar para kazanırsınız bunu anlatacağım. Parabook YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizlere videonun başında nasıl günlük elli dolar kazanabileceksiniz bunu anlatacağım demiştim. Bunun için Fiverr'a giriş sağladım. Fiverr'a giriş sağladıktan sonra buradaki grafik design kısmından Book Design yani kitap tasarımı sayfasına tıklamanız gerekmekte. Daha sonrasında aşağı doğru indiğinizde karşınıza bu şekilde ilanlar gelecektir. Örneğin burada gördüğünüz üzere Lesia adlı bir arkadaşımız tasarladığı kitap kapağı başına on dolarlık bir kazanç sağlamış ve binden fazla kişiye kitap kapağı tasarlamış arkadaşlar. Ve bunu gerçekten yapması çok basit. Birazdan gösterdiğimde sizler de ücretsiz bir şekilde bu kapakları yapabiliyor olacaksınız. Hem de herhangi bir şekilde bir tasarım bilgisine sahip olmadan. Yine aşağı doğru indiğimizde farklı farklı kullanıcıların da yine Fiverr üzerinden kitap kapakları tasarlayarak kazançlar sağladıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki fiyatlar değişkenlikte gösterebiliyor. Gördüğünüz üzere bir kullanıcı doksan beş dolara bu işlemi yapıyormuş ve iki yüz kişiye bu hizmeti teslim etmiş. Yine yetmiş dolara yapan var, yirmi dolara yapan var, doksan dolara yapan var. Yine yukarı doğru çıktığınızda farklı farklı ücretlere bu işi yapan arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman örneğin karşınıza bu şekilde bir ekran gelecektir. Burada gördüğünüz üzere basit işlemlerden yani basit kapak fotoğraflarından bu arkadaş beş dolar alıyormuş. Standartlardan on dolar, premiumlardan ise yirmi dolar alıyormuş arkadaşlar. Ve üç gün içerisinde teslim ederim demiş. Birazdan gösterdiğimde çok şaşıracaksınız. Oldukça basit bir şekilde yapılıyor. Şimdi sizlere nasıl yapacaksınız bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu işlemleri yapabilmek için öncelikle bir Canva hesabınızın olmasına ihtiyacımız var. Canva hesabınızı da ücretsiz bir şekilde benim açıklama kısmına bıraktığım linkten açabileceksiniz. Ben şimdi Canva'nın içerisindeyim. Aşağı doğru indikçe karşıma hazır şablonlar gelmekte. Bu şablonlar arasında kitap kapağı sayfası seçeceğim arkadaşlar. Tabii ki bunları sıfırdan da yapabilirsiniz. Ancak bu sizin tasarım yeteneğinize ve bu tasarım yeteneğinizin haricinde de tasarım programlarını ne kadar iyi bildiğinize bağlı arkadaşlar. Örneğin buna tıklayacağım. Daha sonrasında ise bu şablonu özelleştirine tıklayacağım. Dilerseniz kitap kapağına dönüştürelim, hem de hızlı bir şekilde. Şimdi diyelim ki şuradaki güneş ışınlarını kaldırdım. Burada arkadaki görsel kalsın. Şurada ise mesela yazarın ismi yazsın. Kitabın yazarı. Buraya da kitabın adı. Masmavi olsun kitabın adı. Bunu da şimdi uydurdum. Tamam.
Şimdi arka planı da dilersek yine rengini buradan seçerek değiştirebiliriz. Örneğin masmavi kitabımızın ismi. Burayı da mavi yaptık. Şöyle güzel bir görüntü elde ettik. Hatta şuradaki kadehleri de biraz aşağı doğru indireceğim. İndirdikten sonra basit bir şekilde bir kitap kapağı fotoğrafı elde etmiş olduk. Tabi bunu daha da profesyonelleştirmek tamamen size kalmış. Buradaki bileşenler kısmından dilerseniz bileşenler ekleyebilirsiniz. Ya da dilerseniz buradaki yüklemeler kısmından fotoğraf yükleyerek de ekstra bu görseli, bu tasarımınızı özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Sadece ben basit bir şekilde sizlere az buçuk bilgi vermeye çalıştım. Umarım bu bilgiler sizin işinize yarar ve çok güzel kazançlar sağlarsınız. Ben hem Fiverr'ın hem de Canva'nın açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Bu tarz internetten para kazanma yöntemlerinden de tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız Parabook YouTube kanalına, yani bu YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.